Merhabalar, İleri İngilizce serimizin devam videosundayız. Şimdi size çok önemli bilmeniz gereken 10 tane phrasal verb göstereceğim arkadaşlar. Phrasal verb'leri biliyorsunuz. 2 kelime veya bazen 3, bazen de 4 kelimeden, bazen 5, 6, şaka yapıyorum. 2 veya 3 kelimeden oluşan bizim mekmaklılarımız bunlar. Mekmaklılar neydi? Koşmak, gitmek, gelmek, etmek, yüzmek. Bunlar biraz daha kapsamlı ve gün içerisinde, günlük hayatta çok çok fazla ihtiyaç duyacağımız şeyler. İlkiyle başlayalım. İlkinin adı perk up. Perk up demek nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani bizde bir terim vardır ya böyle afyonu aymamak, afyonu patlamamak gibi. İşte afyonu patlatmak. Hadi senin afyonunu patlatalım. Seni canlandıralım, uyandıralım artık. Ölü gibisin biraderim. Biraz canlan. Hadi hey tempo. Canlanmak demektir perk up. Ama tabii böyle ölüyken dirilmek, canlanmak değil. Halsizsin, yorgunsun, sabahın köründe kalktın böyle gece yani kalma hangover'sın falan. Arkadaşın sana bir kahve getiriyor ve diyor ki let's perk you up. Hadi seni canlandıralım. Bakın perk up dedik ama perk ve up'ı sonradan ayırdık. İçerisine bir you ekledik. İşte perk up böyle arasına kimi canlandıracaksak onu koyabiliriz. Let's perk you up. Hadi seni canlandıralım. Let's perk up you değil. Let's perk you up. Hadi seni canlandıralım biraz ya birader. Perk up. Hadi bakalım canlan demektir. İkinci sırada ise put on ve take off var. Bunların ikisi zıt anlamlı. Put on bir şey giymek veya bir şey takmak anlamında kullanırken take off ise tam tersi, çıkarmak. Bir gözlüğü, küpeyi, tişörtü, kıyafeti, şapkayı, saati çıkarmak demektir. Ve put on ve take off da ayrılıp aralarına bir şey alabilir. Mesela arabadasın, gece vakti yoldasın. Arkadaşın yanında sen sürüyorsun arabayı. Müptezel kapkara gözlükle dolanıyor böyle arabada. Etrafı görmeye çalışıyor falan. Sen de diyorsun ki birader deli misin sen acaba? Take this off. Çıkar şunu ya. Buradaki this neye tekabül ediyor? Gözlükten bahsediyorsun. Take this off. Çıkar oğlum şunu, manyak mısın ya? Diyorsun. Veya şöyle düşünün. Saat 12'de öğlen güneşin alnı kabağında araba sürüyorsun böyle. Allah'ım Allah'ım. Gözlerin kamaşıyor, güneşten göremiyorsun yolu. Çok tehlikeli bir situation. Arkadaşın diyor ki birader sen deli misin ya? Put your sunglasses on. Bakın. Put your sunglasses on. Gözlüklerini tak şeklinde put on'u da kullanabilirsiniz. Bakın bunlar günlük hayatta çok kullanılan phrasal verb'lerdir. Dikkatli dinleyin. Sırada ise pick up ve drop off var. Bunlar da kendi aralarına ayrılıp bir kişi veya bir nesne alabiliyorlar. Pick up birini bir yerden almak demek. Arabayla olur, motorla olur, bisikletle olur, otobüsle olur, taksiyle olur. Okey? Mesela arkadaşın seni arıyor Ahmet. İçmiş içmiş ormanda kaybolmuş. Ya birader geldik buraya kaybolduk ya.
Sen de diyorsun ki Ahmet, senin Allah bin türlü belanı versin kardeşim. Bak kendini deli ettin. Manyak ettin, beni de çıldırttın. Bekle. I will pick you up. Bekle Allah'ın cezası. I will pick you up. Seni alacağım, bekle. Tüh senin kalıbına be kardeşim. Yapma şöyle şeyler ya. I will pick you up. Alacağım seni, dur. Okay? Drop off ise bir yerde bırakmak anlamında. Yani pick up birini bir yerden almak, birini bakın veya bir şeyi arabayla olur, farklı bir şeyle olur. Drop off ise bir yerde indirmek. Mesela Ahmet'i aldın, gidiyorsun, salça oluyor sana böyle. Biraderim benim. Sen diyorsun ki Ahmetciğim kendine gel güzel kardeşim. Ağır bir müptezelsin. Bak seni üzerim. I will drop you off at your house. Evinde seni bırakacağım kardeşim. I will drop you off at your house. Seni evinde bırakacağım. Azıcık bekle kardeşim be, düz dur. Anlaşıldı mı? Devam. Sırada ise find out. Find out ise bir şeyi ortaya çıkarmak demek. Fark etmek demek. İkisi de olur. Bir şeyi araştırıp buluşturup böyle ortaya çıkarmak veyahut da fark etmek. Mesela Ahmet sana geliyor diyor ki ya birader ben bu Ayşe'den ayrılacağım. Vallahi çok sıktı artık. Bir de beni aldattığını düşünüyorum ya. Ben de diyorum ki kardeşim hello, good morning. Günaydın. Günaydın. I am happy that you found out. Vallahi yani bunu ortaya çıkardığına, bunu fark ettiğine memnunum yani. I am happy that you found out. Bu kadar. Find'in ikinci hali found. Geçmişte fark ettiği için öyle diyorum. I am happy. Ben mutluyum. Neyden dolayı? That you found out. Sen ortaya çıkardığın için bunu yani mutluyum kardeşim diyorsun. Okay? Find out. Ortaya çıkarmak. Devam. Sırada ise look up var. Look up ise bir listeye bakmak, bir listeden bir şey aramak demektir. Okay? Mesela Ahmet'le birlikte yürüyorsun, sınava gideceksin. Böyle sınav listesi asmışlar. Kadraja sığmıyor. Hemen diyorsun ki let's look it up. Hadi şunun içinde bir bakalım, arayalım. Let's look it up. Hadi şuna bakalım, şu listeye. Look up bir böyle karmaşık bir listede bir şey aramak demektir. Okay? Veya sözlükte bir şey aramak demektir. Sana biri gelip bir şey diyor. Well, I think the discrimination against people is really going viral these days falan bir şeyler. Sen de diyorsun ki what, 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 what? What is discrimination? Discrimination neymiş be biraderim diyorsun. Wait, I will look it up. Şuna ben bir bakayım anlamında look up'ı kullanabilirsin. Bakın look up da arasına look ve up ayrılıp arasına bir şey alabiliyor. Okay? I will look it up. Buradaki it de karşıdakinin kullandığı bu discrimination kelimesine tekabül ediyor. Bekle ben ona bir bakacağım. I will look it up diyorsun. Hemen tık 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 sözlükten veya bir listeden Bakıyorsun, look up yapıyorsun. Discrimination bu arada ayrımcılık demek, kesinlikle karşıyız. Sırada ise make up var. Make up'ı biz ne olarak biliyoruz? Makyaj yapmak anlamında veya makyaj. Ancak make up'ın öyle daha bir anlamı var ki günlük hayatta yine bu da çok fazla kullanıyor. Onun anlamı işkembeyi kübradan sallamak. Nedir işkembeyi kübradan sallamak? Tabiri caizse popondan bir şey uydurmak demektir. Make up. Okay? Mesela geç kaldın derse kapının önünde konuşuyorsun Ahmet'e. Ya oğlum ben çok utanıyorum. Nasıl gireceğiz içeri ya? Adama karşı ayıp ya. Yarım saat geç kaldık derse Ahmet de diyor ki sıkıntı yok kanka. I will make up a story. Ben bir hikaye uyduracağım. İşkembeyi kübramdan I will make up a story. Ben bir hikaye uydururum. That's all. Okay? Bu şekilde make up'ı kullanabilirsiniz. Sırada ise look after var. Şimdi bu İngilizce hususunda çok ileri düzey olmayan arkadaşlar bunu gördüğü zaman sonradan bakmak gibi bir şey yoruyorlar bunu ama öyle değil. Look after demek birine göz kulak olmak demek. Okay? Mesela iki tane çocuğun var, parktasın, acil bir telefon var, sessiz bir yere gidip konuşman lazım. Ablaya diyorsun ki büyük kız çocuğuna, bak diyorsun, look, be careful, dikkatli ol and look after your brother. Lütfen kardeşine göz kulak ol. Look after your brother diyorsun, kenara çekilip sessiz bir yerde telefonla konuşuyorsun. Look after birine göz kulak olmak anlamında çok çok fazla kullanılır. Sırada ise see to var. See ne demek? Görmek demek. Ama bakın see to ile birleştiğinde ne oluyor biliyor musunuz? İlgilenmek, halletmek. Aa, sıkıntı yok bende. Ahmet geliyor. Oğlum yandık, Allah çarpsın. Geçen gün okulun bahçesinde sakız çiğnediğimiz güvenlik kameralarından görünmüş. Allah'ım ne yapacağız? Sen de diyorsun ki Ahmet, calm down. Sakin ol. I will see to it. Ben de. Ben onu halledeceğim. Ben ilgileneceğim onunla. I will see to it. Onunla ilgileneceğim. I will see to it. No worries. Okay? Bu şekilde see to'yu da kullanabiliriz. Devam. Sırada ise show up var. Show up ortaya çıkmak demek. Ortaya çıkmak. Arkadaşına hikaye anlatıyorsun heyecanlı heyecanlı. Ya birader ben arabayı sürüyordum, tamam mı? Birazcık gaza basayım dedim. Bomboş yol, o etrafta hiçbir kimse yoktu. Bir anda suddenly a man showed up. Bir adam ortaya çıktı. A man showed up. Bir adam ortaya çıktı bir anda. Allah'ım ya Rabbim, şöyle uzun bir adamdı. Tövbe estağfurullah ya. Çarptım geçtim. Yanlışlıkla oldu kanka. A man showed up. Bir adam ortaya çıktı. Show up bu şekilde ortaya çıkmak anlamında kullanılır. Devam. Son olarak ise pull up var. Pull up'ı da çoğu İngilizce öğrencisi bilmez ama günlük hayatımızda çok sık kullandığımız bir şeydir aslında bu. Kenara çekmek. Okey? Bir taksidesin mesela. Bayansın. Taksici böyle göz kırpıp duruyor sana. Dikiz aynasından böyle böyle yapıyor falan. Sen de diyorsun ki please pull up the car.
Lütfen arabayı kenara çekin. Or I will call the police. Yoksa polisi arayacağım. Pull up the car. Arabayı kenara çek. Or I will call the police. Yoksa polisi arayacağım. Pull up kenara çekmek demek. Mesela arkadaşına hikaye anlatıyorsun. Ya birader işte giderken hayvana çarptım, yazık nasıl üzüldüm. Hemen I pulled up my car. Hemen arabamı kenara çektim. And I went to check it. Ve onu kontrol etmeye gittim. Gibi gibi bir sürü tabii daha örnek cümle kurulabilir. Şimdi sizden istediğim şey bu phrasal verb'leri Discord kanalına girip diğer insanlarla pratik yaparken kullanmanız, konuşurken. Bunları yazıp çizmeyin. Bunlar zaten YouTube'da video olarak şu anda burada mevcut. Girip yine bakarsın. Yazıp çizmene, not almana gerek yok. Sizden istediğim tek şey bunları speak yapmanız, konuşmanızdır. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu aralar videolar normalde 2 günde bir gelirken 3-4 günde bir gelmeye başladı. Çünkü nasipse çok yakın zamanda küçük bir bebişim olacak. O yüzden bu bir hafta için beni affedin. Görüşürüz.